Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Ormanda doksan dokuz geceyle karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, biliyorsunuz ki Ormanda doksan dokuz gecede kayıp çocuklar var. Bu kayıp çocukları bulduğumuzda iki gün bile böyle arda gün atlayarak e, şey oluyoruz. Gün atlıyor arkadaşlar. Bugün Ormanda doksan dokuz gecede çocukları kurtarmadan arkadaşlar şey yapacağız. Ormanda doksan dokuz geceyi bitirmeye çalışacağız. Bakalım ne olacak. Ve e, videoya geçmeden önce tam tamına arkadaşlar bir ölme hakkımız var. Bir kere öldüğümüzde tık bitiyor arkadaşlar. Hemen böyle başlayalım. Hemen ağaçları kesin, odun koyun diyor. Hemen şöyle bir odunumuzu koyalım hemen arkadaşlar. Keselim hemen şöyle odunumuzu. Odunumuzu kesip arkadaşlar ağaçlarımızı da ağaçları koyacağız böyle. Şu ağa-, ağacı koyacağız buraya, ateşimiz yanacak. Çünkü e, canavar falan geldiğinde arkadaşlar ateşe gelemiyorlar. O yüzden ateş yapmak bizim için aşırı derecede önemli. Hemen şöyle şunu da atalım. Yiyecek de toplamamız lazım arkadaşlar. O da bayağı önemli, yiyecek falan. Hemen şu ağacı da kıralım. Ateşimizin seviyesi daha çok büyüsün diye hemen şöyle kıralım şu ateşi. Hemen şöyle üç tane şu keseleri de ağaç şeyleri koyabiliyoruz. Nasıl F ile alınıyordu herhalde. F ile alalım hemen. Hemen şöyle aldık F ile. Koy buraya abicim, koy koy. Hemen şöyle ateşe atalım şunları. Ateşimizin seviyesi de var. Daha ateşimizi birinci seviyeye yaptık. Hemen ben harita daha çok büyümüş arkadaşlar. Görev yaptıkça harita çünkü daha çok büyüyor. Şöyle hemen şu ağacımızı da keselim hemen şöyle. Şunu da kestik. Hemen kesemize toplayalım. Hoppa şöyle Allah bir tanesini düşürdük. Alalım şöyle. Hemen ateş ekledik arkadaşlar. Hiç kalmasın. Biz bir ilk önce ateşimizin arkadaşlar ateşimizi yükseltmeye bakalım. Ateş bizim için aşırı derecede önemli bir şey. Hemen şöyle kes kes. Böyle vur köklerini vur. Hemen şöyle alalım şunları da. Hemen aldık. Hemen ateşimizi atalım tekrardan. Ateşimizin seviyesini yükseltelim. Hadi üçüncü seviye yapalım, bırakalım. Hemen şunu da keselim. Kes kes şuradan kes, keselim şu ağacımızda. Ateşin... Aha gece yaklaşıyor arkadaşlar. Gece bizim için çok önemli. Canavarlar gelebiliyor. Of çok güzel, tamam. Şimdi arkadaşlar e, açlığımız için hemen bir tane tavşan keselim. Yoksa koştuğumuzda görüyorsunuz çok şey oluyor. Aha gece oldu. Hemen arkadaşlar geri yerimize gidelim. Şöyle etlerimizi çıkartalım öyle. Şöyle şunu bir ateşten ısıt yapalım. Yiyelim. Oh çok güzel yedik. Şu eti de bırakalım arkadaşlar ya da burada yiyelim onu da ya. Yedik onu da hemen. Ee, şimdi. Aha canavar geldi arkadaşlar.
Yürü git lan. Yürü lan. Yürü. Gel yürü. Arkadaşlar canavar geldi. Oha, ilk, ilk gün arkadaşlar bize bir şey yapmıyor. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. İlk gün bize bir şey yapmıyordu ama diğer günler arkadaşlar sıkıntı biraz. Hemen şöyle bir tane daha ağaç keselim. Ağaç kesmek bizim için çok önemli. Ateş seviyemizi falan zaten hep korumamız lazım. Ateş sönünce bitiyoruz arkadaşlar. Hemen şu an kesiyoruz ki diğer günlerde arkadaşlar burada diğer günlerde şey olmayacak. Neydi onun adı? Yapamayacağız. Hemen şöyle keselim şu ağacımızda. Buradan nasıl çıkılıyor be? Buraya girdik yanlışlıkla. Hemen şöyle keselim şu ağacımızda. Al al. Hemen arkadaşlar. Şöyle koyalım ateşimizi. Burada nelerimiz vardı bizim? Of, yanlışlıkla bunu da toplamışız. Hemen at abi onları. Gel siz bir gelin abicim benimle. Ateş. Şimdi arkadaşlar. Ee, bir ağaç toplamıştık ilk gün. Şimdi arkadaşlar biraz artık yemek stoğumuzu yapmamız lazım. Stok bizim için çok önemli hemen. Bak görüyorsunuz her koşunca bakın yemek şeyimiz azalıyor. Hemen şöyle biraz stoklarımızı yapalım. Yemek stoğumuzu. Yoksa stoksuz arkadaşlar hiçbir şey olmaz. Of, şu beş yapalım arkadaşlar. Ama şu yakınımızdaki tavşanı da keselim. Gel lan buraya. Çöpe attı lan kendini. Aha, etleri burada. Of, etleri. Arkadaşlar hemen beş tane tavşan eti topladık. Bırakıyorum bunu şöyle. Diğer çöp kovasında kalan eti de alalım hemen. Gel bakayım sen de o güzelcik et. Arkadaşlar bakın buradan etlerden bir kule yapacağız. Şöyle etlerden bayağı güzel bir şey yaptık. Böyle bayağı stoğumuz var. Şimdi arkadaşlar ben ateşimizin seviyesine bakalım. Şöyle küçük bir odun kesip şu tavşanı da almazsam gitmem ben. Gel sen de. Kaçma kızım, kaçma. Of, aldık. Arkadaşlar bayağı bir yemek stoğumuzu yaptık. Şimdi havuç mavuç stoğumuzu da yapalım. Koyduk hemen. Böyle. Hoppa. Al abi dur, havuçları da böyle topla. Lan oğlum daha stok yapmışız arkadaşlar. Bu arada tek değiliz. Yanımızda Trader da var abicim. Palta Trader abimizle birlikteyiz. Tek değiliz yani. O da bize çeşitli şeyler istiyor. Aa, havuçtan sadece bir tane mi toplayabiliyorum? Şöyle hemen dört beş tane havuç yapalım. Arkadaşlar birinci gün ağaç toplamakla yaptık. Şimdi gün arkadaşlar yemek stoğu yaparak yapacağız. Baya güzel bir yemek stoğu yaptık ha. Biraz daha mı yapalım? Bugünü bence bir yemek stoğu yaparak harcayalım. Çünkü yemek bizim için çok önemli biliyorsunuz. Ölünce zaten ya canavardan ölüyoruz ya da açlıktan arkadaşlar. Hemen şöyle stoğumuzu böyle tamamlayalım bugün. Akşam olmadan. Bu arada ateşimizi sönmesi... Abi bu ne ya? Heh. Ateşimiz sönmemesi lazım. Ona da bir keselim hemen odun. Hemen odun da keselim.
Şöyle. Gece yaklaşıyor arkadaşlar. Tamam, yemek stoğumuz var, sıkıntı yok. Şu ağaç stoğumu da yapayım hemen abi. Şu ağaçları da aldım mı? Tamam, benden Şşt, kralı yok. At abi, tamam. Stoğum abi bak arkadaşlar görüyorsunuz kaç tane budumuz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, sekiz but. Kaç tane havuç? bir, iki, aha. Ne oluyor? Bir yerde ormanın derinlikleri. Oo arkadaşlar ormanın derinlikleri. Bütün havuçları yiyeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle et de pişirelim. Çünkü bu stok bizim için çok görünebilir ama hiç çok değil yani. Bizim bugün stoğumuzu böyle açlığımızı tamamlamamız lazım. Geriye kaç butumuz kaldı? Havucumuz vardı. Artık havucumuz da yok. Şöyle şunları dizelim arkadaşlar. Bizim için yemek çok önemli. Arkadaşlar şimdi üçüncü günde hemen planlı bir şekilde şey yapacağız. Sandık toplamaya gideceğiz. Dediğim gibi çocukları, çocukları falan kurtarmadan ormanda doksan dokuz gece. Zor olacak arkadaşlar. Bayağı zor olur. Çocukları görsek bile kurtarmayacağız. Bu arada buraya odun da koyabiliyormuşuz. Bizi canavar kovalar diye korkuyorum. Yakında ağaç yok mu abi? Keseyim de geleyim şöyle dibimizde. Arkadaşlar sabah olmasını bekliyorum. Çok korkuyorum. Abi şuradaki ağacı kessek ne olur? Arkadaşlar. Gelme! Arkadaşlar geliyor mu? Kır kır! Az oldu abi, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gelmedi arkadaşlar. Bugün de gelmedi. Şanslıyız yani. Çünkü her her an gelebilir de. Bunları koyalım böyle, ne oldu? Eşya yapımı. El yapımı tesisat. Arkadaşlar dediğim gibi artık bir biraz hazine bulmaya çıkıyoruz. Bir şeyler bulmaya çıkalım hemen. Silah milah bulmamız lazım, yoksa bulamazsak savaşamayacağız yani. Hayatta kalamayız. Ama fener buldum. Feneri şu an almayacağım. Ama feneri de alalım arkadaşlar. Korkuyorlar çünkü fenerden. Canavarı uzattığımız zaman. Aa bak fener varmış zaten. Feneri de aldık. Tamam. Bakıyorum buna kömür. Of, kömür iyi yanar. Kömür iyi yanar, al kömür al. Buradan atlasam bir şey olmaz mı? Hiç riske gerek yok. Riske gerek yok arkadaşlar. Oba. Ha git lan. Şşt, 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 şşt. Vallahi baltam var ha. Ama gelme. Para yığını. Eskidir radyo. Al abi bunları al. Sürükleyebiliyoruz. Aldık arkadaşlar bunu. Şimdi bunu sürükleyerek bizi oraya mı götürsek? Yok, akşam değil daha ya. Gece oluyor dediğinde arkadaşlar hemen görme. Şşt! Arkadaşlar bizi kovalıyor. Gelme lan. Kaçtık. Hiç böyle güzel bir şey yok mu? Bu ne? Sacı metal. Metal arkadaşlar. Hurdalığa atalım hemen. Abi böyle güzel keşfe çıkacak bir yerde yok ki arkadaşlar. Hemen bir tane canavar kovalıyor. Geliyor, bir şeyler oluyor. Ateşimiz var, sıkıntı yok. Oo, hurdamız da oldu. Eski yatak, tavşan tuzağı, harita. Bu neyle yapılıyor? on iki tane şeyle. Bizim kaç tane var? Of, daha lazım. Dur şu aha, arkadaşlar şurada bak. Şurada bir şey vardır. Şurada. Gel. Vurdum.
Gelme evladım. İlk günden kurtu ölmek istemiyorum ya. Uf, uf, çok güzel et çıktı ha bundan. Vallahi efsane et çıktı. Ama artık daha bir şey bulursak alamayız. Gece yaklaşıyor mu? Oha arkadaşlar. Geceye kadar ben burada beklerim ki. Sıkıntı yok. Geceye kadar burada bekleriz. <gasps> Allah. Oh, iyi balta. Şimdi canavar gelsin. Görsün o gününü. Arkadaşlar. Allah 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 Allah. Bismillah. Gelme. Kaçtık. Arkadaşlar. Şöyle bu iyi balta ne, neye işe yarıyor? Artık arkadaşlar şu ağaçlı yok. Bu ağaçları kesemiyoruz. Hala kesemiyoruz bu ağaçları. Acıktın. Yemeğimiz de yok. Vallahi varmış, pardon. Şöyle piş, pişiriye hemen. Arkadaşlar kısmetimiz ayağımıza geldi. Vallahi biz zaten bir sürü et toplamıştık. Doğru ya. Stoğumuz bitmedi arkadaşlar, merak etmeyin. Size çok güzel etler. Arkadaşlar bir kömürü atalım ilk önce ateşe. Of, ateşimizin seviyesi de yükseldi. Şu etimizi de pişirelim. Yiyelim arkadaşlar. O full tamam. Arkadaşlar şu an çok güzel gidiyoruz. Bence bayağı güzel. Üçüncü gündeyiz. Bu arada hedefimiz onuncu gün arkadaşlar. onuncu güne kadar kalmak hedefimiz. Hemen şöyle. Bu arada ben bir yatak matak da yapalım arkadaşlar. Aa, yeterli odunumuz yok maalesef. Ateşimiz yanıyor. Hiç kimse gelemiyor. Max arkadaşlar biz doksan dokuz gece değil de on gün kalmaya çalışacağız. O sabah oldu güzel. Arkadaşlar bir sürü paramız oldu bu arada. Söyleyeyim. Bize bayağı bir şey kazandı. Artık arkadaşlar daha dikkatli olmamız lazım. Çünkü canavar her an gelebilir, bizi yiyebilir arkadaşlar. Hiç riske gerek yok. Risk bizim en sevmediğimiz şeydir. Hemen şöyle çıkalım yukarıya. Oha, sandık var. Geyik bütün gece beni kovaladı. Sadece güneş doğduğunda ve ormanda kaybolduğunda kurtuldum. Bahsettiğim orman laboratuvarının bazı cevapları var. Of, iyi çuval. İyi çuval arkadaşlar. Bakın on beş tane şey taşıyabiliyoruz artık. Çok güzel abicim. Kömür var yine. Kömürü severiz. Ateşimizi yükseltir. Canımız gitmedi hemen. Aa, kurt kovalıyor. Kurtçuk. Kurtçum sen benim gel bakayım buraya. Of, hemen hepsini al. Kaç kaç kaç. Bu arada artık ateşimize de bir güzel bir şey yapalım da. Ya, kömür topladık zaten. Yeter arkadaşlar. Kömür yeter. Uf, üzüm de alalım. Yine biz yemek stoğu yapıyoruz ya. Al hepsini. Hemen şöyle gidelim şuraya. Çıkartalım bakalım nevalelerimizi. Of arkadaşlar bir sürü şey. Ateşimizi at şunu. Ye bakayım şunu. Bu kürkü nerede kullanabiliriz onu düşünüyorum. Eşya yapımına bir bakayım. Arkadaşlar biraz odun toplayacağım. Biraz odun toplayalım.
Çok güzel balta çektik. Fenerimiz de var artık. Canavar bu fenerden korkuyor arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Şöyle fenerden korkuyor. Hemen feneri ona uzatırız, hemen kaçar. Artık rahatız abi. Hedefimiz bu arada onuncu gün dediğim gibi. onuncu güne kadar hayatta kalırsak efsane olacak. Hemen şunları kırıyorum. Gece olmadan. Bunları bu arada ateş için değil, bizim malzemeler için kullanacağım. Ateşe de hadi bir tane bırakak abi. Onun da yanması lazım yani. Şöyle bırakalım. Of, çok şeyimiz yok ama vidamız yok. Ne yapacağız? Vidamız yok arkadaşlar. Tavşan tuzağı mı yapsak? Harita yapalım. Haritamızı şöyle bakın. Harita burada. Gece saldırıya uğrayacaksın ateşine göre dön. Ne? Abi. Nasıl? Arkadaşlar biz bittik bu arada. Aha. Gel. Geldiler abi. Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Allah geliyorlar. Nerede geliyorlar lan? Şşş. Canavar? Canavar? Canavar geldi. Git lan. Gözüne ekmek Kur'an çarpsın. Herkes geldi. Size bir şey olmaz ama değil mi? Gel bakalım o zaman. Gel bakalım. Arkadaşlar. Aha vallahi çok kötü olduk. Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar nasıl olabilir ya? Çok güzel ilerliyorduk ya. Evet arkadaşlar, böyle üzücü bir sonda. Yani konuşamadım, üzücü bir sonla kapatmak istemezdim. Cenazemiz çıktı. Böyle bir şey olabilir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Maalesef ki arkadaşlar öldük. Yapacak hiçbir şey yok. Böyle daha güzel böyle ormanda doksan dokuz gecelerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.